Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Değerli meslektaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın. Ne fayda. Çektiğimiz videolarda haberiniz olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Amin. Değerli meslektaşlarım, Propolis'i anlatacağım. Propolis biliyorsunuz arının ürettiği bir nimet. Çok büyük bir faydası var değerli kardeşlerim. Ee, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor ve dünyada araştırmalara göre, bilim adamlarının araştırmalarına göre yani tek iyileştirici antibiyotiktir. Doğal bir antibiyotik yani. Kullansak içimizde de yara varsa, vücudumuzda da cildimizde de yara varsa çok çabuk iyileştiren bir nimet yani. Çok büyük bir nimet değerli meslektaşlarım. Evet değerli meslektaşlarım, ne fayda? Propolis tuzağını da nasıl koyacağız? Onu da anlatmaya çalışacağım. Bu sandığa yeni vereceğim. İki katlı sandık. Üstü sekiz çıta değerli meslektaşlarım. Yanında da besleme kabı var. Yağmurlu havalarda biz az az besledik zaten. Çünkü hazır olanı tüketmesin. İşte gördüğünüz propolis tuzağı bu kardeşlerim. Bunu bu şekil, bu çıkıntı olanları çıtaların üstüne koyuyorsunuz. Bu dümdüz olan taraf üstte kalıyor. Kardeşlerim bu şekil koyuyoruz böyle üstüne, arının geçemeyecek şekilde. Evet. Bu şekil. Hava serin olduğu için örtü bezini de koyacağım üstüne. Hava serin olmasa ışığı gördüğü zaman, arı açık olduğu zaman, ışık olduğu zaman daha çabuk örüyor kardeşlerim. Yani örtü bezini koymasak da bunu çok kısa zamanda doldurabiliyor, yani kapatabiliyor. Ama havalar serin biraz, arı güçlü gerçi, koymasak da olur. Ee, öyle burada öyle fazla o, e, soğuklar da olmuyor. Şu an burada on dört on beş derece, gece sıcaktır yani, daha fazla da olabiliyor. Propolis tuzağını koyacağım. Bunu sadece şu kenara koyacağım. Bu taraf iki, e, bir çıta boşluk var ya, bir de besleme kabı. Şurayı açık bırakacağım. Burayı kısa zamanda ne yapmış olur? Doldurmuş olur kardeşlerim. Yani bir haftada kapatır. Yani propolis tuzağı bu şekilde. Bunda çıkacağı yüz gram propolisle yani çok faydalanırız Allah'ın izniyle. Evet, ne fayda. Bunu da böyle anlatayım dedim değerli meslektaşlarım. Ne yaptık? Propolis tuzağımızı koyduk. Propolisimizi de alacağız. Polen almak isteyen zaten polen tuzaklı olan sandık Kullanır ya da satın, satanlar var. Böyle uçuş deliğine de takabiliyorsunuz. Oradan da alabiliyorsunuz kardeşlerim. Ben ne propolis yani kendim yapıp az bir şey satıyorum ama polen de öyle. Yani toptana verecek kadar yapmıyorum yani. Sadece ballı toptana veriyoruz. Diğerini perakende satıyoruz değerli meslektaşlarım. Ne fayda. Bunu da bu şekil anlattım. Birer yiğitsiniz siz değerli meslektaşlarım. Şimdi propolis tuzağını da koymuşuz. İki katlı sandığımıza. Genellikle değerli meslektaşlarım ağaçlarda aldığı için ormanlık bölgede daha iyi propolisi toplar. Kısa zamanda toplar. E, güçlü arı, ikinci, iki katlı arıya vermeniz lazım. Yani propolisi kullanabilirsiniz değerli kardeşlerim, propolis tuzağını. Ama öbür türlü biliyorsunuz e, uçuş deliğine oralara kapatır, bulaştırır, çıtaları birbirine yapıştırır, böyle bu şekilde alabiliyorsunuz. Ama en güzeli, en doğalı yani iyi alabilmemiz için değerli kardeşlerim propolis tuzağını üstüne koymak. Hava serin gittiği için örtü bezini de koymuştuk. Ee, eğer serin olmasa zaten sıcak olursa örtü bezini koymuyoruz ki hemen e, propolisle kapatsın diye değerli kardeşlerim. Onu anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra e, propolisinizi aldıktan sonra zaten istediğiniz şekil uygul-, e, kullanabilirsiniz. Mesela ben zeytinyağından yapıyorum. Koyuyorum. E, tabi orijinal olması lazım. Zeytinyağı, yani asiti biraz fazla olan zeytinyağlar. E, bir on beş yirmi gün, kırk gün, bir ay zaten ben koyduktan sonra onu ikiden bir böyle iki günde bir yani çalkalıyoruz. Yavaş yavaş propolis çözülüyor. Çok yapışkan bir madde değerli meslektaşlarım. Yani çözülmesi zor. E, alkolle, e, etil alkolle çözenler var. Ben alkolü yani alkolle yapmıyorum. Yani zeytinyağıyla yapıyorum. Kimi meslektaşlarımız suyla da yapıyorlar. Kardeşlerim yani sudan ısıtıp süzüyorsun. Ee, yani karıştırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani inceltmek için yani limon kullanabilirsin suyla birlikte. Yani olabiliyor kardeşlerim ama en güzeli inan ki zeytinyağıyla. Zeytinyağı çok güzeldir biliyorsunuz, faydalı. Bir de propolisle birlikte oldu mu ne fayda? Faydası artık saymakla bitmez. Bismillah değerli kardeşlerim. Oy maşallah. Şeye de yapıştırmışlar. Örtü bezine de. Kardeşlerim İşte bu gördüğünüz propolis tuzağı aynı ana arı ızgarası gibi. Bu ana arı ızgarası da olabilir. Mesela değil, bu olmuyor yani. Bu normal propolis tuzağı. Bundan arı geçemez. İkinci kata koyuyorsunuz. Üst kata çıkmasın diye kardeşlerim. Bunu bu şekil koyduğumuz zaman hemen ne yapıyor? Şu aralarını kapatıyor propolisle. Komple kapattıktan sonra bunu nasıl alıyoruz? Yani derin dondurucuya koyuyorsunuz, buzdolabına. Ondan sonra zaten bu plastik olan şey yumuşaktır. Böyle kıvırdığınız zaman hepsi dökülüyor. En e, orijinal bir şekilde propolis bu şekil toplanır kardeşlerim. Şu propolislerden biraz da alacağım. Ne fayda. Ee, şimdi bir arıları kontrol edeceğim. Zaten yağmur pek fırsat vermedi kardeşlerim. Bunu çiğneyeceğiz yani sakız gibi. Faydası çok değerli meslektaşlarım. Hemen yapıştı, insanın eline de yapışıyor, çıkmıyor. Zaten propolis bu şekil faydalı. Kardeşlerim alıyorsunuz propolis tuzağını bu şekil ama güçlü arı olması şart. Bunu kapattıktan sonra kardeşlerim buzdolabına koyuyorsunuz, donuyor. Zaten o kıvırdığınız zaman dökülüyor. Döküldükten sonra da mesela bir çay tabağı bir propolisi iki yüz elli gram ya da yarım kilo zeytinyağına koyabilirsiniz. Yani yoğunluk size kalmış bir şey değerli kardeşlerim. Yani propolisin yoğunluğu size kalmış. Yani isterseniz üç yüz gram zeytinyağına da koyabilirsiniz. İsterseniz bir kiloya da koyabilirsiniz. Böyle bir propolis tuzağında yani ortalama bir çay tabağını doldurabiliyor yani kardeşlerim. Ee, yüz elli gram gibi bir şey geliyor zaten. Onu da mesela yarım kilo zeytinyağına koyarsanız kış boyu bir kişiye yetiyor yani kardeşlerim. Ne nezle olursunuz, biliyorsunuz bu virüs yani başımıza bela oldu. Onun için de çok faydalıydı. Ben de zaten daha önce de anlatmıştım. Bende astım var. Yani Allah'a şükürler olsun. Yani propolisi kış boyu kullandık zaten. Ee, çok şükür bir şey de olmadı. Ee, virüs kesin bizi de bulmuştur ama yani demek ki ya hafif geçtin. Yapacak bir şey yok. Çünkü devamlı çalışıyoruz. Biz de yani çalışmadan olmaz değerli kardeşlerim. Hem inşaatlarda çalışıyorum hem arılara bakıyorum kardeşlerim. Evet, ne fayda. Propolisi de bu şekil yapıp alabilirsiniz, kullanabilirsiniz kardeşlerim. Ne fayda?
Propolisi yani kesinlikle almayı ihmal etmeyin. Bir arınız da varsa alın, iki de olsa alın. Çünkü propolis orijinalini bulmak mesele. Yani hani diyorlar ya merdiven altı, hep bunlar var yani. Ben mesela bazen zerdeçal alıyorum, sahtesi bile çıkıyor değerli kardeşlerim. Ben zerdeçalı bala karıştırıyorum. O şekil kullanıyorum. Bu çünkü akciğer için çok faydalı bir şey. Sahtesi olduğu zaman hemen renk değişiyor. iki üç gün içinde rengi değişiyor. Ama orijinali ise hiç değişmiyor. Rengi sarıdır, o şekilde kalıyor. Balın içinde bile öyle kalıyor yani. Ama sahtesi rengi değişiyor kardeşlerim. Onun için dikkat edin. Arınız var. Bu büyük bir nimet. Hem de arıcı olmanız da büyük bir şans değerli meslektaşlarım. Yani propolisi alın. Zeytinyağıyla bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu alıp çiğneyeceğim. Yani öyle de çok faydalı. Ağzında, dişinde, boğazında, yani gırtlakta, yani ne varsa inan ki çok faydalı. Eğer varsa bir bakteri, bir mikrop, bir yara ne olmuş olur? Allah'ın izniyle iyileşmiş olur kardeşlerim. İlerlemeden olmuş olur. Yani bunu kesinlikle kullanın. Arınız varken bunu değerlendirin. Evet, ne fayda değerli meslektaşlarım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki video. Evet değerli kardeşlerim, propolis'in doğal bir antibiyotik olduğunu söylemiştik. Yani tek antibiyotik, kimyasallar zaten pek iyileştirici değil. Ee, zaten e, değeri de bayağı yüksek. Yani mesela bugün toplarsanız kilosu iki bin liraya yakın gidiyor yani. İşlenmemişi tabii ki. Bu toplayabilirseniz, atıyorum arın fazladır, ağaçlık bir bölgedesin. Yani bütün arılarına tuzak koyarsın. Kapattıktan sonra bunları götürüp dondurucuya koyuyorsun. Yedeğini koyuyorsun arının üstüne. O şekil toplayıp biriktirebiliyorsun. E, toptancıya verebiliyorsunuz kardeşlerim. Hem öyle yapabilirsiniz, hem sadece kendiniz için yapabilirsiniz ya da arınız az, üç yüz beş yüz bir kilo topladınız. Kendiniz ona göre zeytinyağına koyarsınız. Bir kilo mesela beş kilo zeytinyağında inceltip ondan sonra süzdükten sonra küçük küçük şişelere koyup da satabilirsiniz değerli meslektaşlarım. Yani o şekil yapabilirsiniz. Çok faydalıdır e, propolis. Bunu sakın ihmal etmeyin. E, yani elinizden geleni yapın, uygulayın, kullanın değerli meslektaşlarım. Evet, ne fayda?
Propolisi zaman varken bunu da anlatayım dedim. Değerli meslektaşlarım faydalansın. Zaten bizim tecrübeli meslektaşlarımız biliyor bunları. Yani alanlar alıyor. Satmak için almasa bile kendi kullanması için ya da çevresine, yakınına, arkadaşına, akrabasına yani yapıyor yani. Değerli, ben de öyle yapıyorum zaten. Yani toptana vermediğim için az bir, yani topladıysam bir kilo onu yapıp ufak ufak kavanozlara yapıyorum, satıyorum. Bütün arkadaşlarım da hem memnunlar hem her sene de istiyorlar kardeşlerim yani. Onun için bunu yapmayı unutmayın. Yapın yani değerli kardeşlerim. Ne fayda? Sokmasın diye uğraşıyorum ama cebime girdi, ne fayda arı. Evet kardeşlerim. Yani propolis böyle faydalıdır. Kullanıyorsunuz. Yani isterseniz satarsınız, isterseniz. Hay mübarek ya, bunlar niye saldırmaya başladı? Evet kardeşlerim, ne fayda? Propolisi de anlatmaya çalıştım. Allah'ın izniyle aynı uygulamayı yaparsınız, kullanırsınız, faydalanırsınız. Ne fayda? Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.